Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Melis İlkkılıç, Avon Türkiye makyaj sanatçısıyım ve yeniden bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Şimdi bugün sizin için beni çok heyecanlandıran bir ruj serisiyle, çünkü biliyorsunuz ruj sürmeyi, başkasına ruj sürmeyi, kendime ruj sürmeye bayılıyorum. Muhteşem bir packaging'i olan, yani paketlemesi enfes gold. Ben de onun için böyle gold giyindim. Enfes bir ruju var. Adı Cream Legend Ruj. Şimdi bu rujun 3 tane özelliği var. En önemli özelliklerinden bir tanesi, pigmentasyonu çok kuvvetli. Tek seferde çok yoğun bir renk alabiliyorsunuz. İkincisi, baz etkisi yaratıyor. Baz etkisi şu: dudağınıza herhangi bir nemlendirici sürmenize gerek yok. Dudağınızda kaldığı süre boyunca dudağınızı nemlendiriyor, çatlatmıyor ve kurutmuyor. Üçüncüsü de profesyonel uygulama. Şu gördüğünüz damla kesim uç profesyonel bir uygulama sağlıyor. Yani kalem kullanmadan ruju direkt sürebiliyorsunuz ve en güzel sonuca ulaşabiliyorsunuz. Normalde ben bir ruju böyle 4 kat geçerim. Bunda tek katta yeterli ama sürdükçe rengini derinleştiriyor ve daha yüksek bir renk performansı veriyor. İlk rengim şahane bir 8 tane rengi var. Hepsini önüme dizdim ama şu an göremiyorsunuz. Hepsini tek tek göstereceğim size. İlk rengimin adı Inspire. Hafif şeftali nude tonunda çok güzel 3 tane nude ruju, 2 kırmızı, 1 bordosu, 2 tane de pembesi var. Yani aradığınız her şeyini bu 8 ruju alıp hayatınız boyunca kullanabilirsiniz. Öyle güzel bir 8 renk çıkarmışlar. Ambalajı da cabası. Ay, muhteşem bir nude. Bronz tende, nude makyajda, beyaz tende efsane bir sonuç. Ay, bayıldım. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bunun adı Inspire. Müthiş bir renk. Şimdi gelelim ikinci nude'a. Bu Türk kadınının, her Türk kadının kullanabileceği tarzda bir nude. Göreceksiniz şimdi. Bunun da ismi Adore. Gördünüz mü? Deminkinden bir tık daha koyu, daha dudak rengine yakın. Bu tek katı. Şimdi size ikinci katını sürüyorum. Bakın bir tık daha yoğunlaştı. Yani sürdükçe rengini arttırıyor. Ay, bu da şahane. <gasps> Böyle bronz makyajlarla, gold takılarla, zaten ambalajı da gold. Enfes görünüyor ya. Müthiş. Üçüncü rujumuz bir tık daha şeftali tonu içeriyor. Bunun da ismi Iconic. Bakın deminki iki rujdan içinde birazcık daha şeftalilik, pembelik var. Bunun da kullanımı çok kolay. Yaz kış kullanılır.
Güzel bir ton. İkonik güzel bir renkmiş. Kalemsiz çok rahat kullanılır hepsi gördüğünüz gibi. Hem sürüşü kolay hem renkleri kalemsiz kullanmaya uygun. Gelelim dördüncüye. Bu birazcık daha gül kurusu, Five Star ismi. Tek seferde açık pembe görünüyor ama birazcık 3-4 kat süreceğim. Bakın nasıl gül kurusu oluyor. Bakın böyle pembe. Böyle tek kat hafifçecik kullanıp dışarı çıkabilirsiniz çok rahat. Zaten dudak nemlendiricisi gibi. Dudağınızı hiç kurutmadığı için ekstra bir nemlendirici sürmeye gerek yok. Adı Five Star. Şimdi gelelim diğerine. Yaz günlerinde şortlarla, gold küpelerle ve gold takılarla çok güzel kullanılabilecek bir can alıcı bir pembe. İsmi Wow. <laughs> Çok güzelmiş adı. Wow. Tam olarak renk budur arkadaşlar. Wow. <laughs> Ooh. Şu fuşyanın, buna ben fuşya, pembe diyebilirim. Bakar mısınız? Bronz ten, hafif böyle gölgeli göz, bir minik eyeliner, bir maskara ve wow. İnanılmaz. Çarpıcı gece makyajları için bence bu. Bir diğer rengimizin adı Red Carpet. Yani bu Oscar törenlerinde kırmızı halıya katılan bütün Hollywood selebritilerinin sürdüğü kırmızılardan bir tanesi. İçinde hafif vişnelik var. Bakalım nasılmış rengi. Aa, çok güzel. Bu hafif sedefli. Kullanması kolay olur. Bakın tek katının yarattığı etkinin güzelliğine bakar mısınız? Sadece kenarlarını biraz düzeltmek için, çünkü karşımda ayna yok, telefondan bakıyorum. Düzeltmek için bir kere daha geçtim ama bakın böyle kullanması epey kolay olur. Böyle ıslak saçlarla, hafif bir göz makyajıyla, belki nude tırnaklarla çok güzel kombinlenebilir. Bu çok güzelmiş. Red Carpet. Şimdi gelelim bir diğer renge. Bunun ismi Va Va Voom. Hafif turunculuk içeren çok güzel bir kırmızı tonu var. Bir sürelim bakalım nasılmış. Güzel. Hafif turunculuk içeren, aslında böyle bayrak kırmızısıyla turuncu arasında, portakal rengi arasında bir renk. Çok sevdim bunu da. Bunu da kullanması yazın çok kolay olur. Kışın da atkılarla, şapkalarla çok güzel kombinlenir. Gelelim en son rengimize. Can alıcı bir bordo. İsmi Sassy.
Bakın, tek kat sürüp bordo rujunuzu böyle de kullanabilirsiniz. Ya da daha dolgun bir bordo olsun istiyorsanız da aynen böyle 3-4 kat kullanabilirsiniz. Ay, bunun rengi de çok güzel arkadaşlar. Bu hem gündüz hem gece kullanılır. Böyle beyaz tişörtlerle, beyaz takılarla, yani beyaz gümüş rengi takılarla kullanıp devam edebilirsiniz. Ya da böyle bir geceye uyarlayabilirsiniz. Rujları çok beğendim. En önemli üç yapısı bu ruju kullanmayı gerçekten çok kolaylaştırıyor. Hepinizin denemesini şiddetle tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.